Arkadaşlar tekrar bugün aslında bir konuyu konuşmak üzere beraber buluştuk. İyi ki hepiniz buradasınız. Ben çok önemsediğim bir konuyu konuşmak istiyorum bugün sizinle Kadriye Hocam'la birlikte. Aslında sanat terapisi. Şimdi çok bilinen bir terapi yöntemi değil. O yüzden aslında biraz insanları bilgilendirmek için de bu konuyu bugün konuşmayı uygun gördük. Ben yaklaşık 20 senedir psikiyatrist olarak çalışıyorum. Hatta daha önce 4 yıl kadar Gözde Hocam'la birlikte çalıştık ve daha sonra Gözlem Psikoloji Merkezi'ni açtık. Orada daha çok bizim çalışma alanlarımız oyun terapisi, çocuk ve ergenlerde bilişsel davranışçı terapi, yine ben kendi adıma söyleyeyim yetişkin danışanlarda bilişsel terapi, daha çok kronik ruhsal bozukluk olanlarda medikal tedavi ve pek çok bireysel psikoterapi yöntemini çalıştık. Daha sonra birlikte Gözlem Psikoloji Merkezi'ni açtık ve burada pek çok çalışma arkadaşımız var. Kabul kararlılık terapisi çalışan, mindfulness çalışan, yoga çalışan, ondan sonra şema terapi çalışan, cinsel terapi çalışan pek çok arkadaşımız var burada. Şimdi bu hizmetleri biraz aslında tanıtmak da istiyoruz. Bugün biraz sanat terapisi konuşalım istiyorum ben. Şimdi benim sanat terapisine dair klinik olarak gözlemim gerçekten insan hayatında çok önemli bir işleve hizmet ediyor. Yani her insanın hayatta ihtiyacı olan şey anlatmak, anlaşılmak. Aslında hepimiz duyulmak istiyoruz. Ve biz aslında Osmanlı kökenli, hani yakın tarihte bağımsızlığını kazanmış bir ülkeyiz. Ve genellikle çok zor bir geçmişten geldiğimiz için de hepimizin aslında kodlarında hayatta kalmak var. Yani evlendiğimiz zaman çocuklarımızın fiziksel ihtiyaçlarını karşılamak, günün sonunda evin ihtiyaçlarını temin etmek, o kadar çok hayatta kalmaya odaklanıyoruz ki bunu yaparken duygularımızı çok bastırdığımızın farkında değiliz. Ve onların bizi hasta ettiğinin aslında anlaşılma isteğinden mahrum kaldığımızın farkında değiliz. Sanat terapisinin en önemli işlevi burada. Çünkü insanlar resim yoluyla duygularını ifade ediyorlar. O bastırdıkları duyguları dışa vuruyorlar. Biz Kadriye Hocam'la pek çok danışanı beraber takip ediyoruz. Yani bugün 2 yaşındaki bir çocuğun evin içinde yaşadığı duygusal istismar, fiziksel istismarı o çocuk sözel olarak ifade edemediği için resim yoluyla ifade ediyor. Aslında bir bireyin travmalarını orada görebiliyoruz, bir bireyin acılarını görebiliyoruz. Yani o kadar çok duygularını anlatmakta zorlandığı için seanslarda takıldığımız danışanlarımız oldu ki çoğu Kadriye Hocam'la resim çalıştıktan sonra bizim için daha çözülebilir hale geldiler. Biz onların aslında bilinç dışında neler olduğunu, aslında büyürken nereden yaralandıklarını, bugün bu yaraların ne gibi belirtilere dönüştüğünü çok net gözlemledik. Bugün hani yabancı kültürlerde ne vardır? Yani biz sonuçta Müslüman bir ülkeyiz ama Hristiyan bireyler var, farklı dine mensup insanlar var. Mesela orada ne vardır kilisede? İnsanlar gider ve rahibe dertlerini anlatırlar. Bu bize bazen garip geliyor. Yani bu çok saçma diyoruz. Yani rahip sonuçta Tanrı'nın işlevine sahip değil. Yani onu affetmek gibi bir durumu yok. Aslında oradaki olay rahibin o yetkiye sahip olması değil. İnsanların yaşadıkları şeyi karşı tarafa ifade etmesinin de yemek içmek gibi bir ihtiyaç olduğu. Bu da ruhun gıdası. Aslında sanat terapisi buna hizmet ediyor. Biz o duyguları dışa vurarak hem bu odadan çıktığında inanılmaz rahatlamış oluyoruz, hem içimizdeki yükleri atmış oluyoruz. Çünkü ruh acıyor, beden konuşuyor. O kadar çok fiziksel belirtiler yaşayan insanlar var ki hiçbir organik kaynağı olmayan, sürekli başı ağrıyan, kolu ağrıyan, hani pek çok böyle fibromiyalji dediğimiz kronik hastalıklara sahip olan, mesela herhangi bir organik temele dayanmadığı halde çok böyle atipik görülen fiziksel problemlere, romatizmal hastalıklara, nörolojik hastalıklara sahip olan insanlar aslında hep o içeride biriken duygular, hep o sıkışan duygular, çünkü bağışıklık sistemimiz o kadar düşürüyor ki otoimmün hastalıklar özellikle görülüyor. Multiple skleroz, bugün romatoid artrit, bugün fibromiyalji hep bastırdıklarımızın sonucu aslında. İşte sanat terapisi gel o içinde bastırdığın, sana acı veren, sende keder oluşturan, hani sende hüzne neden olan duyguları bir biçimde dışarı çıkaralım. Bunlarla yüzleşelim, bunların ağırlığını taşıyalım ve o yüklerin hafiflesin. Her şeyden önce hem buna hizmet eden hem de bazen karşımızdaki insan hayatı boyunca duyguları kimse tarafından anlaşılmadığı için ve önemsenmediği için, onu nasıl anlatması gerektiğini bile bilmediği için ve bize aktaramadığı için aslında onun da bu duyguları aktarması için bir yol oluyor. Bazen gerçekten o resimle bazı şeylerin farkına varıyoruz. Hani bir önceki hafta Gözde Hocam'la konuştuğumuzda neyden bahsetti? Aslında 2,5-3 yaşlarında bir çocuk geldi dedi. Anne babası var ve anne baba boşanma aşamasında ama bu evde hiç konuşulmamış. Ama çocuk beyni sünger gibi içinde yaşadığı ortamı emer. Anne babanın duygularını emer. Aslında çocuk dedi ne yaptı? Oyun terapi odasına bir koltuk koydu. Yani aslında anne babasının ayrılma aşamasında olduğunu bir nevi resmetti. Sanat terapisi de bir çeşit oyun terapisi gibi. Yani o da içimizdeki çocuğun oyun terapisi aslında. O yüzden burada bizim sanat terapistimiz Kadriye hocamız. O da aslında ressam kökenli. Çok da sosyal sorumluluk çalışmalarında aktif rol almış. Çok fazla sanat eserini oralara vermiş. Aslında bu anlamda da gurur duyduğumuz bir terapistimiz. Bir süredir de bizimle birlikte çalışıyor. Onunla birlikte beraber gördüğümüz çok vaka var. Şimdi ben ona sormak istiyorum. Hani bir ressamın gözünden, bir resim analistinin gözünden, bir sanat terapistinin gözünden sanat terapisi nedir?
Sanat terapisi kendini ifade edebilmenin, bir de başkalarıyla iletişim kurabilmenin bir yoludur. Sözlü olarak ifade edemediğimiz, içimizde birikmiş, sıkışmış duyguları resim yoluyla dışarı vuruyoruz. Bu sadece resim yolu değil, müzik terapisi de yapıyoruz. Dans terapisi mesela, beden ve ruhun bir arada çalışması.
Yazı terapisi, kimisi konuşamaz, içindekileri dökemediği için biz onlara yazı terapisi kullanıyoruz. Mesela bir yas süreci yaşadığında, vedalaşamadığında, ani kayıplarda yazı terapisinin çok etkili olduğunu düşünüyoruz. Resim mesela kanser hastalarında onlar ağrıya odaklandığı için, ölüme odaklandıkları için onlara resim yaparak anda kalmalarını sağlıyoruz. Olumsuz duygularını olumlu duygulara çeviriyoruz.
Peki tamam. Sanat terapisiyle ilgili çok bilinen yanlışlar var. Yani hani insanlar mesela siz sanat terapisi alabilirsiniz diye yönlendirdiğimiz zaman özellikle de hakikaten kendini ifade etmekte zorlanan, ciddi fiziksel yakınmaları olan, hani o içeride sıkıştığını hissettiğimiz, dışarı atamadığını hissettiğimiz danışanlarımızda şunu soruyor, söylüyorlar bize.
Evet, evet,
Ben resim sevmem ki. Ben yani müzikle çok aram yok doktor hanım. Ben gün boyu çalışıyorum. Yani çok alışık değilim müzik dinlemeye. Ya da yazı yazmak doktorum bana çok tuhaf geliyor. Ben hayatım boyunca günlük tutmadım gibi. Biz de onlara şunu söylüyoruz. Hani burada yeteneklerden bahsetmiyoruz.
evet.
Burada bunu Kadriye Hocam aslında daha iyi anlatabilir.
Sanat terapisi 7'den 70'e herkese uygulayabileceğimiz bir tedavi. Bu kesinlikle bir resim dersi veya müzik dersi değil. Biz burada amaç duyguları dışarı çıkartmak. Yani çok iyi bir resim çizmek, çok iyi bir müzik kulağını biz bunu aramıyoruz. Tabii ki resim yapmak da insanlara çok iyi geliyor. Yani ben ressam olarak başladım bu işe. Yıllarca resim sergilerine katıldım, sosyal sorumluluk projelerine katıldım. Ama psikolojiye merakımdan dolayı sanat terapisi dersleri almaya başladım. İstanbul Üniversitesi'nden sanat terapisi eğitimleri aldım. Bunu psikolojiyle birleştirdiğinde zaten resmin insanlara iyi geldiğini kendimden deneyimleyerek gördüm. Resim gerçekten insanlarda özgüveni geliştiriyor. Kendini keşfediyorsun. E, içindeki yaraları iyileştiriyorsun. Sabırlı olmayı öğretiyor. Hayata bakış açını değiştiriyor. Bunu kendimde deneyimlediğim için psikolojiye de merakım olunca ikisini birleştirdim. Sanat terapisi eğitimleri aldım. Çocuk resimleri analizi eğitimleri aldım Başkent Üniversitesi'nde. Çocuklar çok küçük yaşta oldukları için duygularını ifade edemiyorlar. Mesela anne babadan ailede şiddet gördüyse bunu ifade edemiyor. Ama biz onlara resim bir takım testlerle resimler çizdirerek bir çocuğun ailede şiddet gördüğünü anlayabiliyoruz. Çocukların ihtiyaçlarını, ne yaşadıkları hakkında bize bilgi veriyor resim analizleri.
Yani burada Aslında şu, hani mesela küçük bir çocuk diyelim çok içe dönük, içe kapanık ve bir çocuk psikiyatrisine gidiyor. Tabii ki 3-4 yaşlarında ve bunu anlatamıyor. Ama resim çizmesini istediğinizde mesela babasının ellerini çizmiyor.
Evet, o zaman şiddet görüyor.
Demek ki bu şiddeti gösteriyor.
Demek ki evet.
Ya da mesela anne çok böyle sözel şiddet uyguluyorsa, çok bağırıyorsa o ağzı kocaman çizebiliyor.
Mesela e, evet.
Yani aslında resim üzerinden çocuğun duygularına ulaşmak mümkün. Yani bizim kültürümüzde ne vardır? Çocuk anlamaz.
Her şeklin, her çizdiği şeklin, rengin bir anlamı var bizim için. Mesela koyu renkler kullandığında o çocuğun depresif olduğunu anlıyoruz. Canlı renkler kullandığında da çocuğun mutlu olduğunu. Mesela güneş bizim için çok önemlidir. Anneyi simgeliyor. Resimlerinde eğer güneş çizmişse anne sevgisi almış demektir. Ondan sonra bir ev çizdiğinde mesela evin bacası varsa, duman tutuyorsa bu evde bir huzur vardır. Biz eskiden geçmişte böyle resimler yapardık, duman çıkartırdık bacalardan. Yani çocuklar hakkında bize bilgi veriyor. Çocuğun ne yaşadığını, şiddet gördüğünü, mesela taciz gördüyse bunu da resimle ifade ediyor. Bunları anlayabiliyoruz.
Ve bu da tedavi için yol gösterici oluyor. Yani o bir psikoterapist tarafından sanat terapisine yönlendirildiğinde hem o çocuk için rahatlamasına, özgüveninin artmasına yardımcı olan bir yol oluyor. Hem de bunun yanı sıra aslında onunla psikoterapi çalışan oyun terapistine de yol gösterici oluyor.
Tabii.
Çünkü bu dil becerisinin çok üstünde bir şey. Yani çocuk bilinç dışını ya da işte yaşadığı zorlukları diliyle ifade edebilecek kadar gelişmiş bir dil becerisine ya da bilişsel beceriye sahip değil henüz. O seviyeye gelemedi. Ama resim yoluyla da olsa bilişsel olarak ya da işte dil becerisinin yetişemediği yerde o resimle kendi duygularını ve düşüncelerini ifade edebiliyor.
Aynen. Tabii resimle. Tabii. Aynen öyle.
Hocam sanat terapisinde kullandığınız bazı teknikler var mı peki?
Tabii mesela resim çizdiriyoruz çocuklara. Mesela bir aileni çizdiriyoruz. Ailesini çizerken ailede ne sorunlar yaşadığını ailesini zaten çizdiğinde gösteriyor bunu. Mesela babasıyla mesafeli ise babayı uzak çiziyor. Veya ona öfkeliyse dişlerini sivri çiziyor. E, mesela boynu çizmezse dürtü kontrolünün olmadığını anlıyoruz. Başka?
Peki yetişkin sanat terapisinde, yani yetişkinlerde sanat terapisini nasıl kullanıyorsunuz?
Yetişkin sanat terapisinde de aslında onların iç dünyalarına inmelerini sağlıyoruz. Yani bir nefes egzersizleri yaparak onlar içsel olarak iç dünyalarına yönelip onların işte yaşadığı sıkıntının ne olduğunu soruyoruz. Onu somutlaştırıyoruz. Onun bir şekli olsa nasıl olur diye soruyoruz. Rengi olsa nasıl bir rengi olur? Onu soruyoruz. Ondan sonra da o sıkıntıyı nerede hissettiğini soruyoruz.
Mesela omzunda hissediyor.
Bedensel olarak mı?
Yani bu çok ağır büyük olduğunu anlıyorsun. Mesela kalbinde hissediyor. Bir sızısı var, yani acısı var diyorsun. Mesela boğazında hissediyor. Konuşamadığı için o orada mesela tiroid hastaları genellikle konuşamayan insanlar. Konuşamadığı için de o burada kalıyor. Ondan sonra işte bir takım, evet, tiroid
Şey gibi yani yutma güçlüğü gibi aslında.
Somatize ediyor aslında.
oluşuyor mesela.
Somatize ediyor. Ya ruh acıyor ve beden konuşuyor
Somatize ediyor.
Evet.
aslında.
Evet, evet.
Yani.
Ben şeyi sormak istiyorum hocam. Hani terapi süreç gerektirir. Hani bu bilinen bir gerçek. Sanat terapisinde süreç nasıl ilerliyor ya da kaç seans sürüyor? Bununla alakalı danışman nasıl bilgilendiriyorsunuz?
Yani şimdi ilk önce oradaki o sıkışmış, onu rahatsız eden travmayı bulup onu ortaya çıkarttıktan sonra zaten sakinleşmeye başlıyor. Onun farkına varıyor. Belki 5 yaşındayken yaşamış bunu ama hatırlamıyor. Ama vücut bunu hatırlıyor. O içinde kaldığı için onu dışa vurduğunda rahatlama sağlıyor zaten. Bunu yaptıktan sonra da aslında birlikte resim yapmaya yapıyoruz. Yağlı boya çalışıyoruz mesela. O resim anda kalmayı sağlıyor. Sanat terapisinde sanat yaparken sağ beynimiz çalışıyor. Mesela sol beynimizle günlük hayatta yaptığımız her şeyi sol beyinle yapıyoruz. Ne oluyor? Sol beyin o kadar yoruluyor ki ama çok yorulduğu için de sanat yaparken sağ beyni kullanıyoruz. O zaman ne oluyor? Sol beyin susuyor. Sustuğu için de çok zihinsel bir rahatlama sağlıyor. Duygularımızı, hislerimizi, yaratıcılığımızı sağ beynimizle yapıyoruz. Ama diğer matematiksel, aritmetik şeyleri sol beynimizle yapıyoruz. O yüzden sol beyni rahatlatmak için sağ beyni kullanırız. Nasıl ki bedenimizin yemeğe, içmeye ihtiyacı varsa ruhumuzun da sanata ihtiyacı var. Yani ruhumuzu da beslemek gerekiyor hayatta kalabilmek için.
Evet. Yani aslında şöyle, ilk belki seanstan başlayarak kişide rahatlama görecektir.
Tabii.
Kişi bunu fark edecektir.
O gördükten sonra resim dersleriyle devam etmeyi öneriyorum ben.
Evet. Hı hı.
Bunun için yeteneğimiz yok demeyin. Her insan kendini keşfediyor bir şeyler yaparken, resim yaparken kendini keşfediyor. O onu anda kalmasını sağladığı için çok büyük bir rahatlama sağlıyor. O resmin başında oturduğu zaman, birkaç saat oturduğu zaman o sağ beyin çalıştığı için sol beyin susuyor.
Evet. Evet.
Ve inanılmaz bir rahatlık. Hem de ortaya bir şey çıkıyor, bir şey üretiyor.
Evet.
O onu çok mutlu ediyor. Bu sadece resim değil. Kolaj çalışmaları yapılıyor. Heykel yapılıyor, kille bir şeyler yapılıyor, seramik boyanıyor, çini yapabilirsiniz. Yani her insanın en azından bir hobisi olması gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Çünkü onun o stresi atmak için, yani örgü örmek bile o kişiyi rahatlatıyor. O örgü ördüğün zaman yine sağ beyin çalışıyor. Mesela mandalayı çok öneriyorum ben. Mandala Hint felsefesi.
Enerji akımı demek. Başlangıç noktasından dairesel daireler çizerek onların içinde orada kendi enerjini akıtıyorsun oraya. Yani o şekilleri tamamıyla kendi istediğin gibi yapıyorsun. İstediğin şekilde boyuyorsun. Onu yaptığında çok büyük bir rahatlama sağlıyorsun. Yani mesela günlük koşuşturmada, günlük stresini atmak için mandala yapabilirsiniz evde.
Evet.
Hani iş ortamında çalışırken bile elinize alıp bir şeyler karalamak bile insanı rahatlatıyor.
Evet.
Çünkü sağ beyne geçiyor o zaman.
Evet. Bir de insan psikolojisi bir bütündür, değil mi? Yani hani dediğiniz gibi dışa vurum yolları farklı farklı.
Evet.
Hani günlük yazmayı mesela öneririz danışanlara genellikle.
Tabii o da yazı terapisine giriyor.
O da bir dışa vurumdur aslında.
O da çok etkili oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü duygusunu ifade edemiyor ama yazarken daha rahat yapıyor. Çünkü sağ beyne geçiyor o zaman.
Evet. Bilmediğimiz çok kıymetli şeyler aktardınız Kadriye Hocam.
Tabii tabii. E, özellikle mesela hastalarda, depresyon hastalarında falan çok etkili oluyor.
Evet.
Çünkü düşünmeyi bırakıyor.
Evet. Sizin bir grup çalışmanız vardı kanser hastalarıyla beraber.
Evet.
Onunla ilgili çok güzel başarılar gördünüz.
Evet. Çünkü kanser hastaları o an o resme odaklandığı için ağrısını unutuyor.
Hı hı.
Yani birkaç saat oraya odaklandığı zaman ağrısını unuttuğu için de o resim yaparken yine sağ beyne geçtiği için rahatlama sağlıyor.
Evet.
Yani dopamin salgılıyorsun o zaman bir şeyler ürettiğinde. Hmm.
Şimdi Kadriye Hoca'nın söylediği şeyi aslında bilimsel olarak değerlendirirsek şöyle: sol beyin prefrontal korteks yüksek zihinsel işlevlerden sorumlu.
Hı hı.
Hani mesela ne bileyim bir pikniğe gittiğimizde ne yaparız? İşte kaç kişiyiz, kaç kilo işte et alacağız, ne kadar patlıcan alacağız? Acaba işte böyle çeşmeye yakın bir yerde park edebilir miyiz? Acaba trafik hangi saatlerde yoğun olur, hangi saatlerde gitsek? Aman voleybol topumuzu unutmayalım, şemsiyemizi unutmayalım. Neyin üzerinde oturacağız? Şimdi beyin bir sürü hesap yapar değil mi? Şimdi biz oradan gideriz. Mesela ne bileyim o günün sonunda yapmamız gereken ilave şeyler vardır. Evimizdeki işler vardır. Şimdi gün boyu bu beyin çalışıyor. Bu sol prefrontal korteks dediğimiz yapı yüksek zihinsel işlevlerden sorumlu. Bir şeyi organize eden, planlayan. Şimdi sağ beyin o anda daha pasif ve orada denge bozuluyor. Bura inanılmaz yoruluyor. Ama resim yapıldığı zaman sağ hemisferi kullanıyor beyin. Aslında sol beyni rahatlatıyor, anda tutuyor. Çünkü burada beyin çaba sarf ederken aslında bu bir organizma ve yoruluyor.
Evet.
Endişe yaşıyoruz, kaygı yaşıyoruz, merak yaşıyoruz. Ondan sonra olacak mı, olmayacak mı? Ama resim yaptığınız zaman bütün o olumsuz duygular yok.
Her şey unutuluyor.
Andasınız, iki hemisfer dengeleniyor ve her şeyi bırakın çok ciddi bir rahatlama sağlıyor. Yani böyle dinlendiriyoruz aslında.
Evet.
Çünkü nasıl ki arabanın benzinini koyuyoruz, işte bakımlarını yapıyoruz. İnsan da bir varlık. Sonuçta dinlenmek gerekiyor, rahatlamak gerekiyor.
Aklıma evet.
Bu bir ihtiyaç ve bu ihtiyacı da aracılık eden çok önemli bir yapı.
Evet.
Şu geldi Emel Hocam, siz Örnek verirken marketten alışveriş yaptık. Ağır bir poşetimiz var. Eve gidene kadar hep sağ elle taşımıyoruz mesela. Ne yapıyoruz? El değiştiriyoruz. Sol elle alıyoruz. O sırada sağ el dinleniyor. Aslında bu da aynı onun gibi.
Evet, öyle.
Evet.
Denge yani.
Evet, denge.
Aslında iyileşmenin reçetesi.
Denge.
Sürekli aynı kola ağırlık vermiyoruz.
Yani ruhun da ihtiyacı var.
İhtiyacı var.
Ruhumuzu beslememiz lazım.
Evet.
Aslında iyileşmenin tek reçetesi denge. Aynen poşet şaşırt.
Yani resmi şöyle düşünün.
Evet.
Resim yaparken iç dünyanıza dönüyorsunuz. Yani kendi duygularınızı oraya koyuyorsunuz. O resim yaparken o resimle aranızda bir bağ oluşuyor. Yani o kullandığın renkler tamamıyla mesela aynı resmi birkaç kişi yapsın, herkes farklı çizer. Neden? Çünkü herkes kendi duygusunu oraya geçiriyor.
Yani özel olma duygumuza da iyi geliyor.
Yani kendinle bağ kuruyorsun resim yaparken.
Evet.
İç dünyana dönüyorsun. Ruhun konuşuyor orada.
Mindfulness egzersizi gibi aslında. Yani anda kalmana yardımcı oluyor.
Onu bilmediğim için.
Evet.
Ha.
Evet.
Bir de kabulle bir alakası da acaba olabilir mi? Dedik ya hani olumsuz hissettiğimiz veya da yaşamamıza biraz engel oluşturan bir duygumuz varsa bunu sanat terapisine odaklanarak neremizde hissettiğimizi, hangi boyutta, kenarı var mı, şekli, rengi.
Evet, aynen. Farkındalık yaratıyoruz biz sanat terapisiyle.
Hı hı.
Mesela sırtında dediği zaman kendisi bunun farkında değil ama o an farkına varıyor. Farkındalık oluşuyor.
Ve ona bir yer açarak aslında mücadele etmektense belki de yolumuzu tıkayan bir duyguyla yer açmaya da gidebiliriz.
Yani mesela bunu hiç konuşamamış, mesela taciz görmüş birini düşünelim. Bunu yıllarca hiç konuşamamış ama bu fiziksel olarak artık onun sağlığını bozmaya başladığı noktaya geliyor.
Hı hı.
Orada ama o bunun farkında değil. Ama sen terapi yaptığında, iç dünyasına döndüğünde, sen işte sıkıştığın, rahatsız eden şeyi çiz dediğinde zaten otomatikmen çiziyor. Otomatikmen mesela siyah renge alıyor hemen eline. Bunu hemen fark ediyoruz kötü bir şey olduğunu, yani kötü bir şey yaşadığını. O zaten döküyor oraya farkında olmadan.
Hı hı.
Sonra sen onun neresinde hissettiğini veya somutlaştırdığında, renginin ne olduğunu sorduğunda otomatikmen çiziyor. Ve farkına varıyor neyin onu rahatsız ettiğini. Kendisi de bunun farkında değil. O doktor doktor geziyor mesela, şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Ama ben onun psikolojik olduğunu hemen anlıyorum. Çünkü kendini kasmaya başlıyor. O kadar içinde birikiyor ki onu hasta etmeye başlıyor.
Ki dilin,
Ama resimle bunu dışa vuruyor. Resim sabırlı olmayı öğretiyor, içindeki yaraları iyileştiriyor. Yani benim için resim çok kıymetli.
yani dilin sınırı olmadan aslında dil bazen bizi de sınırlayabiliyor.
Yani sözlü ifade edemediğim durumlarda resim çok etkili oluyor.
Hı hı.
Yani mesela bana biri geldi.
Diyoruz yavaş yavaş.
Ben madde kullandığını bilmiyordum.
Hı hı.
Çizerken şeytan çizdi mesela. İçimde bir şeytan var dedi. O çizdiği şeylerden ben onun madde kullandığını anladım.
Evet.
Sonra paylaştı benimle.
Evet.
Yani
Mesela bazenleri şey deriz, ya işte ben bunu terapiste nasıl açıklayacağım, nasıl işte karşılar, nasıl ne düşünür, keşke ben demeden o anlayabilse dediğimiz yerde aslında bu giriyor devreye.
şimdi onlar, evet, şimdi onlar bana ilk geldiğinde resim yapacaklarını sanıyorlar. Ön yargıyla geliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir şey değil. Yani amaç oradaki o sıkışmış duyguyu, çözemediği duyguyu dışarı çıkartmak.
Evet.
O zaman rahatlıyorlar. Yani o duygu dışarı çıktığında rahatlıyorlar.
Evet.
Daha sonra isterse resim dersiyle devam ederek hani daha iyi hissedecek, stresini atacak, rahatlayacak. Bununla devam edelim diye söylüyorum. İsteyen devam ediyor resimle ve çok da keyif alıyorlar.
Hı hı. Evet.
Ya bir nevi şunun gibi aslında. Hani mesela şey gibi hayatı şöyle düşünelim.
Hı hı.
Şimdi şurayı kapatıyor yaşadığımız hayat. Yani trafiğin yoğunluğu, gün içinde sahip olduğumuz sayısız sorumluluk, yerine getirmemiz gerekenler, hayatta kalmamız için yapmamız gerekenler, epey yoruluyoruz. Şimdi ben şuraya küçük bir böcek koysam şu tarafa doğru yol alır, değil mi?
Hı hı.
Çünkü neden? Bu tarafa gelemez, burası kapalı, boğulur. İşte aslında sanat terapisi burayı açıyor.
Evet.
Yani hayat burayı yorarken, sol hemisferimizi yorarken, biz hayatta kalmaya çalışırken, sorumluluklarımızla boğuşurken hani aslında vücut epey yoruluyor, metabolizmamız inanılmaz yoruluyor, zihnimiz inanılmaz yoruluyor. Aslında ne yapıyor? Bir nefes oluyor. Yani şimdi şu kapalı alanda şurayı kapatsan insan burada boğulur, değil mi? Yani demek ki her insanın nefes almaya ihtiyacı var.
Evet.
Yani bir nevi ruhun nefes aldığı yer gibi.
Evet. Evet.
Sanki öyle düşünmek lazım.
Ruhun konuştuğu yer diyelim.
Evet.
<laughs> Ruhun konuştuğu yer sanat terapisi.
Evet.
Kısaca.